İkinci Türkiye Çiftçi Zirvesi Turkuvaz Medya Merkezi'nde gerçekleşti. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati açıklamalarda bulundu.
Kurulmasını destekliyoruz ve şu anda talepler de çok hızlı bir şekilde karşılanıyor. Yine tarımsal sulamada elektrik teslimlerinde K D V oranını yüzde on sekizden sekize indirdik malum. Ayrıca tarımsal sulama projeleri kapsamında D S İ ile TOKİ arasındaki işbirliğine ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararını yayınladık. Bu sayede öncelikli olarak yaklaşık üç yüz doksan bir bin hektarlık alanı içeren yüz kırk üç sulama projesini hayata geçirmeye yönelik TOKİ'ye Ziraat Bankası önderliğinde iki yıl ödemesiz yedi yıl vadeli kredi kullandırılmış olacak. Diğer taraftan atıl tarım arazilerinin üretime kazandırılması amacıyla belirlenen projelere yüzde yetmiş beşe kadar hibe desteği sağlıyoruz. Lisanslı depoculuğa verdiğimiz desteklerin de katkısıyla lisanslı depo kapasitemiz yaklaşık sekiz virgül altı milyon ton seviyesine ulaşmış durumda. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından sertifikatlandırılan tüm tohumluk fide ve fidanların K D V oranını da yüzde bire çektik. Yerli üreticilerimizi korumak için ham ayçiçek yağı ithalatında dış ticaret tedbirlerini de hayata geçirmiş bulunuyoruz. Tarımsal üretimin sürdürülebilirliği ve arz güvenliği kapsamında hem üreticilerimize hem de tüketicilerimize yönelik gerekli tüm tedbirleri alıyoruz. Gıda Komitesi toplantılarımızın en önemli maddelerinden biri gıda arz güvenliğidir. Böylece Avrupa'da ve Amerika'daki marketlerde karşılaşılan boş raflar bizim ülkemizde görülmemiştir ve inşallah hiç görülmeyecektir. Komitemizdeki komitemizi her ay rutin olarak topluyor ve çok önemli kararlar alıyoruz. Aldığımız kararların da katkısıyla küresel düzeydeki olumsuz gelişmelere rağmen temel gıda ürünlerinde ülkemizin arz güvenliği bakımından bir sıkıntısı yoktur ve T M O stoklarımız önemli oranda da artırılmıştır. Öte yandan Diplomasi alanında uyguladığımız politikalarla küresel gıda arz güvenliğinin sağlanmasında önemli bir aktör ülke konumuna geldik malum. Nitekim Sayın Cumhurbaşkanlığımızın girişimleri ve liderliğiyle imzalanan Tahıl Koridoru Anlaşması, yeterli gıdaya erişim problemi yaşayan birçok ülkenin önemli ölçüde rahatlamasını sağlamış oldu. Bununla birlikte iki bin yirmi iki yılı içinde on iki dolara kadar ulaşan buğdayın kile fiyatı Tahıl Koridoru Anlaşması sonrasında yüzde yirmi beşe varan bir düşüşle sekiz virgül dört dolara kadar gerilemiştir. Bu kelimenin tam anlamıyla küresel gıda piyasalarımızda Erdoğan etkisidir. Bu yüzden Sayın Cumhurbaşkanımızın bugün dünyada kamuoyu nezdinde de inisiyatif alabilen, çözüm üretebilen gerçek bir lider konumunda olmasının temel etkenlerinden birisi budur. Tabii biz Türkiye'de aldığımız önlemlerle ve bulunduğu ortam itibariyle bunu hissetmiyoruz. Ve erken tedbirler alarak şu anda depolarımıza doldurduk. Ama emin olun G yirmi toplantılarının en önemli konularından bir tanesi gıda güvenliğiydi. Sayın Cumhurbaşkanımızın, ben bilerek bunu Erdoğan etkisi diyorum, uluslararası literatüre girmesi için Sayın Cumhurbaşkanımızın almış olduğu bu inisiyatifle G yirmi ülkeleri başta olmak üzere dünya önünü görebilecek bir konuma erişmiştir. Çok önemlidir ve bu yıllar sonra tartışılacak en önemli alanlardan birisi olan gıda güvenliğindeki temel yapı taşlarından biri olan iki bin yirmi iki yılında Erdoğan etkisi tartışılmaya devam edecektir. İklim değişikliğiyle mücadele günümüzde ülkelerin en önemli gündem maddelerinden birisi haline gelmiştir. Bizler de iki bin yirmi bir Temmuz ayında Yeşil Mutabakat Eylem planımızı yayınlamış bulunuyoruz. Eylem planı dahilinde sürdürülebilir tarıma yönelik gıda kayıplarının ve atıkların azaltılması, biyogübre kullanımının yaygınlaştırılması ve organik üretimin teşvik edilmesine yönelik çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bu konuları son derece önemsediğimizin de altını çizmek istiyorum. Tüm bu eylemleri tarım sektörümüzü daha da verimli hale getirmek, rekabet gücünü arttırmak ve yenilikçi yaklaşımları teşvik ederek yaygınlaştırmak için çok güzel bir fırsat olarak değerlendiriyoruz. Değerli dostlar, pandemi sonrası dönemde pek çok gelişmiş ve gelişmekte olan ülke daha tam olarak toparlanamamışken, bugün resesyon ve stagflasyon beklentilerinin dünya gündeminde öne çıktığını hepimiz görüyoruz. Biz ise Yatırım, istihdam, üretim ve ihracat odaklı Türkiye ekonomi modelinin ortaya koymuş olduğu büyük bir dinamizmle güçlü, dengeli ve istikrarlı büyüme eğilimimizi sürdürüyoruz. Türkiye bu yılın ikinci çeyreğinde yıllık bazda yüzde yedi virgül altı büyümüş. Böylece G yirmi ülkeleri içerisinde en yüksek oranda büyüyen üçüncü ülke olmuştur. Mevcut küresel ortamda ekonomimizin son sekiz çeyrektir aralıksız büyümesi çok önemli bir başarıdır. Zira ülkemizin bu başarısı birçok uluslararası kuruluş, akademisyen ve yatırımcının da dikkatini çekmeye devam ediyor. Güçlü büyümenin yanı sıra O E C D ülkeleri arasında salgın öncesi döneme göre istihdamını en fazla artıran ülke Türkiye olmuştur. İhracatımızı iki bin ikideki otuz altı virgül bir milyar dolar seviyesinden iki bin yirmi bir yılı itibariyle iki yüz yirmi beş virgül iki milyar dolar ve bu yıl Ağustos ayı itibariyle de iki yüz elli milyar doların üzerine çıkarmayı başardık. Turizmde de canlılık artarak devam ediyor. Dünya turizm pazarı içerisindeki payımızı her geçen yıl daha da artırıyoruz. Turizm gelirinde rekor kırdığımız altın yıl olan iki bin on dokuz yılındaki turizm gelirini bu yıl aşarak bu yılın sonunda kırk milyar dolarlık bir turizm geliriyle kapatmayı hedefliyor ve ziyaretçi sayısında da kırk yedi milyonun üzerine çıkmayı bekliyoruz. Tüm bu güzel gelişmelerin yanı sıra mevcut durumda çözmemiz gereken sorunların başında elbette ki enflasyon geliyor. Bizler ekonomimizde durgunluğa ve işsizliğe sebebiyet vermeden fiyat istikrarını sağlamak ve vatandaşlarımızın alım gücünü artırmak için gereken tüm mücadeleyi çok büyük bir kararlılıkla vermeye devam ediyoruz. Aldığımız tedbirler ve küresel düzeyde yaşanılacak normalleşmeyle birlikte enflasyonu da yeneceğiz. Yıl sonundan itibaren de bu düşüşü daha net bir şekilde hissetmeye başlayacağız. Katma değerli yatırımları ve ihracatı destekleyen selektif kredi politika adımlarını da malum hayata geçirdik. Bu çerçevede kredileri tüketimden ziyade üretken alanlara kanalize ettik. Piyasadaki arzı artıran bu politikalarımız uzun vadede enflasyon yüksek seyretmesini de engelleyecektir. Hepimiz biliyoruz ki enflasyon sepeti içerisindeki en yüksek ağırlığa sahip kalem halkımızın geniş bir kesimini ilgilendirmekte olan gıdadır. Gıda enflasyonunun halkımız üzerindeki olumsuz etkisini azaltmak için temel gıda ürünlerinde K D V oranlarını malum indirdik.